Ankalaev neden UFC'nin en şanssız şampiyonu? Ankalaev geçtiğimiz hafta Alex Pereira'yı yenerek UFC kemerini beline taktı. Ancak Ankalaev'in kemer yolculuğu tahmin ettiğinizden daha zordu. 2018 yılında UFC başlangıcını yapan Ankalaev ilk maçında son roundda önde olduğu dövüşte maçın bitimine bir saniye kala pes ederek kaybetti. Bu yenilginin ardından emekli olmayı düşündü ancak pes etmedi. Daha sonra çıktığı 3 dövüşü de kazandı ve sıradaki rakibi Ion Cutelaba olmuştu. Ion Cutelaba maçın başında Ankalaev'i gafil avlamak için sersemlemiş numarası yaptı. Hakem ise Cutelaba'nın gerçekten sersemlediğini düşünerek maçı bitirdi. Cutelaba buna itiraz etti ve rövanş istedi. Rövanşta ise Cutelaba ikinci roundda knockout oldu. Ankalaev Cutelaba'yı yense de 10 ayını bu dövüş için boş harcamıştı. Bunun üzerine 4 maç daha kazandı ve 9 maçlık galibiyet serisiyle Jan Blachowicz'e karşı boştaki hafif ağır siklet kemeri için mücadele etti. Karşılaşma berabere bitti ve kemer boşta kaldı. Ankalaev daha sonra kemer maçını hak etmesi için Johnny Walker ile dövüştü. Ancak attığı illegal diz yüzünden maç sonuçsuz olarak işaretlendi ve 4 ay sonrası için rövanş ayarlandı. Ankalaev rövanşı kazandı. Kemer maçı teklif edildi. Ancak Ramazan ayına denk geldiği için kabul etmedi ve kemer maçını bir sene daha beklemesi gerekti. 8 Mart 2025'te tekrar Alex Pereira ile Ramazan ayında bir dövüş teklif edildi. Ankalaev bu sefer teklifi kabul etti ve Pereira'yı yenerek kemeri kazanmayı başardı. Daha fazla UFC içeriği için bu videoyu beğenip Kaletka'ya abone olabilirsiniz.